Flex Havale ile para transferi. Sitemiz M R Bahis'e yatırım işlemlerinizi anında ve güvenilir bir şekilde sağlayabilirsiniz. Öncelikle para yatırma sekmesinden Flex Havale'ye giriyoruz ve işlemi başlatıyoruz. Açılan sayfada ilk olarak T C kimlik numaramızı yazıyoruz. Sonrasında yatırım yapmak istediğimiz tutarı belirtiyoruz. Ardından yatırım yapmak istediğimiz bankamızı işaretliyoruz. Sonrasında size yatırım yapacağınız hesap bilgileri iletilecektir. Havalemizi yaparken size verilen açıklama numarasını havale açıklamasına yazmayı unutmayınız. Son olarak ödeme yaptım butonuna tıklayarak yapmamız gereken işlemleri bitiriyoruz. Paranız kontrollerin ardından hesabınıza aktarılacaktır. Keyifli oyunlar.